Hormondur aslında. Bakın buraya bir e, Casper'ı koyduk.
Evet.
Dost, sevimli hayalet. Bu aslında bizim yağ hücrelerimizden salgılanan bir hormon ve bu hormon, bu hormon çok dost bir hormon. Bize diyor ki sen şişmanladın, daha fazla yemek yeme sinyalini gönderiyor. Ama tabii birçok kimyasal bunu etkileyebiliyor ve özellikle yaşlandıkça beyinde, bu da yine aynı şekilde hipotalamus üzerinden etkili bir hormon. Beyindeki leptin reseptörleri azalıyor ve vücut bunu tanımamaya başlıyor. Ve ne oluyor? Yaş geçtikçe biz e, daha çok kilo almaya başlıyoruz bir noktada. Leptin iyi bir hormon. Yağlanmayla birlikte miktarı yükselen bir hormon ama leptine karşı insan vücudunda bazen direnç oluşabiliyor. Ve bu direnci kırmanın da en iyi yolu günde otuz dakika hareket etmek ve özellikle ağırlık çalışmak. Bugün leptin direncini kırmak da bizim tavsiye ettiğimiz en önemli yöntem.
Yani bu grelin bizim ne kadar düşmanımızsa leptin de o kadar dostumuz ama bu dostluk yaş ilerledikçe bozuluyor, kaybediyoruz onu.
Dostumuz.
Yerine koymamız lazım egzersizle.
Evet. Bunun için de egzersiz yapmamız lazım. otuz dakika aktif yürüyüş ve mümkünse direnç egzersizleri, yani kas hareketlerini de hayatımıza koymamız gerekiyor.
Evet, işte bu hani şey var ya, beni bu havalar mahvetti, <laughs> bizi bunlar mahvetti, bu çikolatalar mahvetti.
Evet, işte bir tane hormonumuz daha var. Bunun adı da insülin. Bu da yemeği tetikleyen bir hormon aslında. E, normalde bizim vücudumuzda bazal bir seyri var ve yemek yediğimiz zaman insülin hormonu pankreasımızdan salgılanıyor ve yiyecekle birlikte aldığımız şekeri götürüyor, hücre içerisine koyuyor. Ama bizde yağlanma olduğu zaman, yani vücudumuz büyüdüğü zaman vücuttan daha çok insülin salınmaya başlıyor. Ve bu insülin artık hücreler cevap vermez hale geliyor. Ve insülin yükseldiği zaman ne oluyor? Şekeri kullanan hormon, o zaman biz şekerleri daha çok sevmeye başlıyoruz. En büyük hayalimiz tatlılar oluyor, çikolatalar oluyor, kurabiyeler oluyor. Tatlısız bir hayat düşünemez hale geliyoruz. Özellikle yemeklerden sonra mesela bir uyku durumu ortaya çıkabiliyor. Ee, bu hormon da aslında şeker hastalığının, bu hormon yüksekliği de şeker hastalığının ayak sesleri ve kişi kendine dikkat etmezse, önlem almazsa günler içerisinde kilo artıyor, insülin yükseliyor, kilo artıyor, insülin yükseliyor ve bir müddet sonra artık vücut buna hiç cevap veremez hale geliyor ve şeker hastalığı ortaya çıkıyor. Yani hani zayıflamak sadece az yemek kadar basit bir şey değil. Burada birçok hormon, vücuttaki kimyasallar bunu tetikliyor ve tabii ki yeme davranışları ve yeme alışkanlıklar da burada çok önemli. Bunları tek tek anlatacağız.
Yani şimdi bizim için önemli olan bir, tabii bu açlık hissini bastırmamız lazım. Ee, ki mideyi doldurursak bu da basılacak. İkincisi, buradan gördüğüm kadarıyla yağlarımızdan gelen bizi hani o yağ tutmayı engelleyen e, hormonumuzu bir aktive etmemiz lazım.
Engelleyen
O da egzersizle. Üçüncüsü de insülinimizi düzenlememiz lazım.
İnsülini kontrol altına almamız lazım.
Evet, yani insülinimiz çünkü e, kendi başına çok artıyor ve artık dokulara